Karadeniz Tahıl Girişimi, kırılgan bir deniz koridorunun küresel güç ve gıda güvenliği dengelerini nasıl şekillendirdiğinin hikayesi. İşte efsanelerden arındırılmış, sert jeopolitiğin içine sarılmış tahıl anlaşması. Mayınlı bir denizin üzerine çizilmiş bir koridor, gıda fiyatlarında baskı unsuru, yaptırım diplomasisinde pazarlık kozu ve orta ölçekli güçlerin gerçek etki alanını prova ettiği bir sahneye dönüştü. Karadeniz Tahıl Girişimi sadece depolardaki buğdayı çıkarmakla ilgili değildi. Silahlar patlarken gemilerin hala nasıl seyredebileceğini, kuralları kimin koyduğunu belirleme meselesiydi. Bu ateş altında yürüyen kırılgan bir düzenlemenin, sigorta piyasalarıyla füze saldırılarının, küresel bir gıda krizini geçici olarak yumuşatan deniz yolu çözümlerinin ve anlaşmanın sona ermesiyle geride kalan mirasın hikayesidir. Girişim, Temmuz 2022'de İstanbul'da doğdu. Birleşmiş Milletler ve Türkiye, Ukrayna ile Rusya arasında paralel anlaşmalar imzalayarak Odessa, Çornomorsk ve Pivdenyi limanlarını yeniden açmak için BM gözetiminde bir deniz koridoru kurdu. Ortak Koordinasyon Merkezi, dört tarafın temsilcileriyle gemilerin seyrini onaylıyor, rotalarını takip ediyor ve Moskova'yı kaçak mal taşınmadığına ikna etmek için denetimler gerçekleştiriyordu. Bu, insani bir can damarının bürokratik iskeletiydi ve gerilim dolu bir yıl boyunca işe yaradığı sürece dünyada fark yarattı. Tonaj ve piyasa psikolojisiyle ölçüldüğünde etkisi anında görüldü. İlk yılında koridor yaklaşık 33 milyon ton tahıl ve gıda maddesinin 45 ülkeye ulaşmasını sağladı. Dünya Gıda Programı en yoksul bölgelere 725 bin tondan fazla buğday taşıdı. Ukrayna buğdayının gelişmekte olan ülkelere giden payı arttı. Bu da insani yardım zincirleri açısından kritik öneme sahipti. Fiyatlar tepki verdi. Savaş döneminde rekor kıran FAO endeksi, koridorun sağladığı arz rahatlaması sinyaliyle geriledi. Piyasalar kusurlu olabilir ama sağır değiller. Ancak bu düzenleme hiçbir zaman politik olarak temiz olmadı. Rusya, koridoru bir pazarlık masasına çevirdi. Yenilemeleri, kendi gıda ve gübre ihracatına yönelik yaptırım gevşemelerine, Rosselkhozbank'ın ödeme sistemlerine erişimine ve Togliatti-Odessa amonyak boru hattının yeniden açılmasına bağladı. Kiev içinse bu koridor, tarımı savaş koşullarında ayakta tutmak için gereken gelir ve depolama alanı demekti. Ankara ise kolaylaştırıcı rolünü kullanarak bölgesel nüfuzunu artırdı. Ortak Koordinasyon Merkezi'ne ev sahipliği yaptı. Yenileme süreçlerini yönetti ve hem Rusya hem Ukrayna liderleriyle doğrudan iletişim kurabilen tek NATO üyesi olduğunu kanıtladı. Kopuş noktası 17 Temmuz 2023'te geldi. Kremlin, anlaşmadan çekildiğini açıkladı. Günler içinde Rusya Savunma Bakanlığı, Ukrayna limanlarına giden tüm gemileri potansiyel askeri taşıyıcı olarak değerlendireceğini duyurdu.
Anlaşmanın süresi dolunca ortak koordinasyon merkezi dağıldı. Rusya, Odessa ve Tuna üzerindeki liman altyapılarını vurdu. Bu, denizciler ve sigortacılar için net bir mesajdı. Risk geri dönmüştü. Sonrasında hem tırmanma hem de uyum süreci başladı. Ukrayna, deniz yolundaki vetoyu kabul etmeyerek kıyısına yakın tek taraflı bir insani koridor açtı ve Rusya'nın tepkisini test etti. Küresel sigorta piyasası, çekingen ama pragmatik, Marsh ve Lloyds tarafından hazırlanan, devlet destekli özel bir savaş riski sigortası paketiyle devreye girdi. Primler yüksekti, rota planlaması milimetrikti ama gemiler yeniden seyre başladı. Odessa ve Tuna'daki limanlar hala füze ve İHA saldırılarına hedef oluyordu. Ancak bu artık BM bayrağı altında değil, Ukrayna'nın savunma gücü ve ticari risk iştahı sayesinde yürüyen bir modeldi. Tuna hattı ve Avrupa Birliği'nin demir, kara ve nehir yollarını kapsayan dayanışma hatları ellerinden geleni yaptı. Ancak fizik ve lojistik sınırlar acımasızdı. Romanya'daki Köstence Limanı rekor hacimlere ulaştı. AB fonlarıyla terminal ve demiryolu hatları yenilendi. Ukrayna'nın Reni ve İzmail limanları ise sık sık saldırıya uğradı. Bu rotalar hayati birer yedekti ama Karadeniz koridorunun tam karşılığı olamazdı. Yine de bu çeşitlilik önemliydi. 2023 sonundan itibaren Ukrayna, Odessa rotasından daha fazla ihracat yapmaya başladı. Küresel ölçekte, girişimin ilk yılı ve sonrasındaki doğaçlama çözümler daha geniş bir tabloya katkı sağladı. Gıda fiyatları 2022 zirvesinden geri çekildi ama hala hava koşulları, ticaret kısıtlamaları ve savaş risklerine duyarlı. FAO Gıda Fiyat Endeksi, 2025'te pandemi ve savaşın zirve değerinin altında ancak savaş öncesi normların üzerinde seyrediyor. Koridorun en büyük katkısı, belki de fiili tahıl akışından çok, beklentilere verdiği güven sinyaliydi. Kazananları ve kaybedenleri anlamak için teşvikleri takip etmek gerekir. Rusya, anlaşmayı ve çöküşünü Batı finans yaptırımlarının kendi askeri eylemleri değil, küresel gıda güvenliğinin önündeki gerçek engel olduğu anlatısını güçlendirmek için kullandı. Bu sırada rekor buğday hasatlarıyla piyasa payını arttırdı. Rakiplerini fiyat ve finansmanla bastırdı. Ukrayna için tarım, hem istihdam, hem ihracat geliri, hem de siyasi dayanıklılık anlamına geliyor. Deniz yolu, ton başına karayolundan daha ucuz olduğu için vazgeçilmezdi. Ancak kırılganlık bariz, birkaç başarılı saldırı sigorta primlerini sıçratabilir ve ticareti durma noktasına getirebilir. Türkiye, vazgeçilmez arabulucu olarak öne çıktı. Anlaşmaya ev sahipliği yaparak Karadeniz stratejisini jeopolitik bir vitrine dönüştürdü. Bu strateji Rusya ile çatışmaları mümkün olduğunda azaltmak, gerektiğinde dengelemek ve NATO'ya Türk boğazları üzerindeki kontrolün küresel bir kamu yararı olduğunu hatırlatmak üzerine kurulu.
Ankara hala olası yeniden başlatmalar, yan anlaşmalar ve kısmi uzlaşmalar için zemini yokluyor. Güvenlik boyutu hiçbir zaman resmin dışına çıkmadı. Orijinal koridor, kazaları ve yanlış anlamaları önlemek için ortak mekanizmalar sayesinde çalışıyordu. Anlaşma bitince yönetilen risk yerini dağınık tehlikelere bıraktı. Sürüklenen mayınlar, dakikalarla ölçülen füze uyarı süreleri, GPS karışmaları ve NATO sınırına yakın bir saldırının ekonomik olmaktan çıkıp askeri bir krize dönüşme ihtimali. Bugünün manzarası, üç olası geleceği önümüze koyuyor. Birincisi, ince ama yeniden adlandırılmış bir koridorun geri dönmesi. Sınırlı kapsam, kısa süreli yenilemeler, hafifletilmiş denetimler ve Rus gübresine, ödemelerine kısmi kolaylıklar karşılığında insani kargo akışı. İkincisi, Ukrayna'nın tek taraflı modeli kalıcılaşabilir. Bu durumda batılı ortaklardan sağlanan kredi ve sigorta garantileriyle desteklenmiş, liman savunmaları güçlendirilmiş bir yapı olur. Üçüncüsü ise koridorun tamamen çökmesi. O zaman ihracat Tuna ve karayollarına kayar, depolama kapasitesi daralır, küresel fiyatlar fırlar ve tahıl bağımlısı ülkeler panikle alternatif arar. Politika dersleri nettir. Hukuki açıdan anlaşmanın prosedürleri, gemiler etrafında hareketli güvenlik tamponları, denetim koreografisi, tarafsız markalama, çatışma bölgelerinde deniz ticaretini yönetmek için bir şablon sunuyor. Lojistikte yedek hatlar pahalı olabilir ama kriz anında hayat kurtarır. Finansal olarak savaş riski havuzları ve hedeflenmiş garantiler füzelerin kapattığı rotaları yeniden açabilir. Ancak bunun için devlet desteği ve doğru risk fiyatlaması gerekir. Gıda güvenliği planlayıcıları için görev listesi somuttur. Önceden onaylanmış insani muafiyetler, hazır denetim ekipleri, gıda ve gübre ödemeleri için bloke hesaplar. Tedarik kaynaklarının çeşitlendirilmesi, bölgesel tahıl rezervlerinin gerçekten işler hale getirilmesi, depolama ve yükleme ekipmanlarının hedef olmaktan çıkarılması, demiryolu ve nehir altyapısının güçlendirilmesi. Bunlar bir devlet başkanının el sıkışmasından daha az dramatiktir ama okul yemek programlarını ayakta tutan şeylerdir. Son olarak bu hikayenin asıl gücü rakamlarda değil, sahnelerde gizliydi. Boğaz'dan geçen yük gemilerinin İskenderiye, Mombasa ve Hayfa'ya yanaşması, Dünya Gıda Programı'nın fiyatlar biraz düştüğü ve gemi yerleri açıldığı için sözleşme imzalaması, Ukrayna'nın iç bölgelerindeki çiftçilerin depolar boşalacağı için yeniden ekim kararı alması.
Rusya anlaşmadan çekildiğinde Batı yaptırımlarının gıdayı boğduğu iddiasına karşı en iyi cevap operasyonel gerçeklikti. Gemileri hareket ettirmek, fiyatların fırlamasını engellemek ve insani hatları açık tutmak. Sonuçta jeopolitik bazen kalorilerle ölçülür, bildirgelerle değil. Bu anlatım hoşunuza gittiyse ve fiyatların arkasındaki jeopolitiği derinlemesine inceleyen içeriklerin devamını istiyorsanız, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve deniz yollarının sadece haritadaki çizgilerden ibaret olmadığını düşünen herkesle paylaşmayı unutmayın. Çünkü sofranızdaki yemek ve dünyanın diğer ucundaki bir insanın hayatta kalması bu dengelerin hepsine bağlıdır.